Evet efendim, bugün de yine Bir Çocuk Sevindir Derneği'nin iki tır gönderdi. Üçüncü olarak şu anda çadır gönderimi söz konusu. Araç bekleniyor. Sevgili Bir Çocuk Sevindir Derneği'nin başkan yardımcısı Ayşegül Hanım'la birlikteyiz. Ayşegül Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Yani Türkiye'nin başına gelen olaydan dolayı ne kadar iyi olabilirsek ama iyi olup elimizden geldiği kadar ihtiyaç sahiplerine yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, burada gördüğümüz kadarıyla zaten en başından beri hummalı bir çalışma içerisindesiniz. Sabahlara kadar uyumadığınızı görüyorum.
Evet.
Çok daha güzel bir ekibiniz var. Şu anda Hatay'da bekliyor. Polis grup arkadaşlarımız da orada.
Evet.
Ve burada az önce göstermiştik zannediyorum.
200 çadırımız mevcut.
Çadırlarımız.
200 çadırımız mevcut şu anda. 100 tanesi de şu anda yolda. Onlar da geliyor. Bunların 100 tanesini Adıyaman'a teslim edeceğiz. Geri kalan 200 tanesini Hatay, İskenderun ve köy ve ilçelerinde ihtiyaç sahipleri insanlara direkt elden teslim edeceğiz. Sizin de demiş olduğunuz gibi Hatay'da şu anda 20 kişilik bir ekibimiz var. Bunların yarısı emniyet mensubu arkadaşlarımız sağ olsun. Tırımız da Hatay'a indi. Dağıtımları yapılıyor ihtiyaç sahiplerine. Bir aracımız da Malatya'ya dün indi. Orada da yine emniyet mensubu arkadaşlarımız yardımcı oluyor. Dağıtımlarını birebir ve direkt ihtiyaç sahiplerine yapacaklar. Ve bugün tekrardan İskenderun'a bir araç için hazırlık yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar bütün ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya çalışıyoruz.
Dakika itibariyle biz geldiğimizde bile sirkülasyon devam ediyor. Yardım yapmak isteyenler bırakıyor gidiyor, bırakıyor gidiyor. Güzel bir sirkülasyon var. Biz de medya ayağı olarak takipte olacağız. Hatay yolcusu olarak da bu yardımların yerine ulaşıp ulaşmadığı konusunda da çadırların da yerine kadar, kurulumuna kadar kendimiz de destek olmak üzere yola çıkıyoruz. Ayşegül Hanım, buradan bir çağrınız var mı şu an?
Lütfen gereksiz, fuzuli gönderim yapmadan gerçekten ihtiyaç neyse direkt onu nokta atışı yaparak gönderelim. Örnek veriyorum, şu anda Adıyaman'daki ekip arkadaşlarımızdan gelen ihbar neydi? Ayşegül şu an hasta bezi talebi var, hasta bezi gönder dediler ve biz hasta bezi temin ettik. Bunun gönderimini yapıyoruz. Yine Adıyaman'dan bir ekip arkadaşımız ulaştı. Orada aşevi kuruldu. Aşevine işte mercimektir, bulgurdur, kuru baklagiller ihtiyaç vardı. Şu an yine bir ekip arkadaşımız onları almaya gitti. Hani böyle ihtiyaç neyse ve direkt onu ulaştıralım. Medyada görünüyor şu anda yerlerde kıyafetler var, işte yiyecekler var. Hani bunlara israfa girmeden gerçekten ihtiyaç sahibine nokta atışı yaparak ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet, bu noktada çok önemli bir noktaya değinmiş olarak bizler de takipçisi olacağız. Entegre bir şekilde çalışma devam ediyor. Dediği gibi buradan toplanıp tıra koyulup gönderilip orada başıboş bırakılmıyor.
Kesinlikle yok.
Orada da ekibi bizi bekliyor olacak. Bizi izlemeye devam edebilirsiniz ve yardımlarınızı lütfen ve lütfen ulaştırın. Yer bildirimi de yapalım.
Sende Bir Çocuk Sevinir Derneği'nin gerçek yeri Maltepe'dedir ama orası ulaşım açısından zor olduğu için benim kendi iş yerimde toplama alanı yapıyoruz. Adresimiz Armağan Evler Mahallesi, Kanat Sokak 4A Ümraniye, Özserneo Yıldız Şubesi'dir. Tabelamızda Dijipol yazısı vardır. Ulaşmak isteyenler benimle irtibata geçebilir. Telefon numaram 541 211 58 89'dur. Yardımlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz.
Evet, Ayşegül Hanım gördüğünüz gibi Bir Çocuk Sevindir Derneği'nin başkan yardımcısı ve aynı zamanda Özserneo sigorta firması burada işini gücünü bırakmış bir şekilde yardıma devam ediyor. Lütfen siz de desteklerinizi esirgemeyin.